Antalya Belek Turizm Bölgesi, İskele mevkiinde bulunan Belconti Otel, baştan aşağı yenilediği Club odaları ve konsepte ilave ettiği bazı yeniliklerle 2024 sezonu için kapılarını açtı. Turizm Dosyası olarak, Otel Genel Müdürü Erdal Çelik'e hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdik ve 2024 sezonu başta olmak üzere 9 günlük bayram tatilinin turizme olan etkisini sorduk.
Sezona şu an için özellikle iç pazarda erken rezervasyonlarda iyi bir talep oluşarak başladık. Avrupa pazarında da sürekli geçen yıla göre gelişen ve gelişmekte olan bir istatistik verileri var. Rusya pazarında, yani BDT diye adlandırdığımız pazarlarda da geçenki mevcudu koruyan bir planlama içerisinde olduk. Bu planlarımızın da şu an için beklendiğimiz gibi gittiğini görmekteyiz. Bu tatilin iç pazarı canlandırılması bekleniyordu. Bizim kendi özelimizde Belconti Otel olarak böyle bir hareketliliği gözlemleyemedik. Ancak civar otellerde, komşu işletmelerimizde bunun kısmen var olduğunu görüyoruz. Ayrıca Yunan adalarına giden yerli turistlerin de olduğunu takip ediyoruz.